Doktor Gülina Kargül Dinç, 2000 yılından beri Göz Vakfı'nda çalışıyorum. Ben bugün size katarakla ilgili çok sorulan sorulara cevap vereceğim. Katarakt nedir? Katarakt gözün içindeki kendi doğal merceğimizin, diğer adıyla lensin puslanarak şeffaflığını kaybetmesi olayına katarakt diyoruz. Daha çok yaşlı insanlarda gördüğümüz için ileri yaş hastalığı diye bilinir. 50-60 yaş aralığında %50 oranında görülürken 80 yaş üzerinde bu oran %100'e varır. Çocukluk çağında da görülebilir. Katarağın oluşum nedenleri ileri yaşa bağlı kendi göz içi merceğimizin yaşlanmayla puslanmasıyla olur. Ama yine de bazı metabolik hastalıklar da bunu hızlandırabilir. Diyabetin varlığı, yüksek tansiyon, travma bunlar arasında sayılabilir. Çocuklarda metabolik hastalıklara bağlı oluşabilir. Anne karnında geçirilen hastalıklar, gebelik sırasında kullanılan bazı ilaçlar da katarağa sebep olabilir. Katarağın tek bir tedavisi var, o da cerrahidir. Ancak operasyonla düzeltilebilir. En belirgin özelliği bulanık görmedir. Işık kamaşmalarından şikayet eder hasta. Gece görmeleri azalmıştır. Bazen tek gözle çift gördüklerini bile söylerler. Katarakt ameliyatı hastanın günlük aktivitelerini yapamadığı durumda planlanır. Bazen göz tansiyonunu yükseltebilir. Bu durumda da katarakt ameliyatı erkene alınabilir. Çocukluk döneminde de göz tembelliğine ve şaşılığa yol açtığı için de bir an önce planlanmalıdır. Katarakt ameliyatında Fako yöntemi kullanılır. Bu yöntemde göz içine 2 milimetrelik bir kesiyle girilip göz içindeki kendi merceğimiz ultrasonla ses dalgalarıyla parçalanarak göz dışına alınır ve yerine suni bir mercek konarak ameliyat sonlandırılır. Katarakt ameliyatında anestezi, topikal anestezi dediğimiz damla damlatılarak sağlanır. Genel anestezi çok seyrek durumlarda ve çocuk hastalarda kullandığımız bir durumdur. Ameliyattan sonra hastalarımızın gözü kapalı ya da açık olarak evlerine gönderiyoruz. Ertesi gün gelmelerini istiyoruz. Birinci gün, birinci hafta ve birinci ay kontrolleri önemli. Ertesi gün ilaç kullanmaya başlıyoruz. Yaklaşık 2-3 hafta kadar süren bir ilaç tedavisi uygulanıyor. Bir ayın sonunda hastaları gördüğümüz zaman da gözlük reçetelerini düzenliyoruz. Katarakt tekrarlamaz çünkü göz içindeki merceği çıkarıp yerine suni mercek koyuyoruz. O yüzden o ömür boyu gözümüzün içinde kalıyor. Ameliyatta göz içine yerleştirdiğimiz mercekler amaçlarına göre birkaç çeşide ayrılıyor. Daha çok sık kullandığımız mercekler sadece uzak mesafeyi net gösteren tek odaklı lensler.
İkinci seçenekte astigmatı olan hastalar için kullanılan torik lensler, astigmatını da düzeltebilen lensler. Bir üçüncü seçenek uzağı, ortayı ve yakını düzeltebilen multifokal lens dediğimiz akıllı lens denilen halk arasında lensler. Ve bir dördüncü lens grubu da son zamanlarda geliştirilen EDOF lensler. Bu da fokus özelliği uzatılmış, artırılmış lensler. Orta ve uzak mesafeyi net gösteren lensler olarak 4 çeşitte toplayabiliriz. Okumak hiçbir şekilde göz sağlığına zarar vermez. Bilakis katarakt ameliyatından sonra da hastalarımıza bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyoruz.